Ne?
Yok bir şey yok. İyi görünüyor. Daha önce nasıldı bilemem ama iyileşeceksin.
Önceki kadar acımıyor. Sanırım soğuk işe yarıyor.
Oh, lanet olsun. Ah, Tanrım, olamaz. Açın kapıyı. Oh. Hayır. Lanet olsun. Hey, gidin.
Ne oldu?
Kaçın.
Rhea.
Daniela nerede?
Dediğini yap. Rhea, buraya gel.
Kurtulamayacak.
Olamaz.
Gidelim
Hayır,
Rhea, hayır.
buradan hadi.
hayır, hayır.
Rhea, hayır. Hayır.
Hadi.
Hayır dedim.
Tam üstündeyiz.
Aşağı ineceğim.
Daha hızlı hareket ediyor. Bu tek bir anlama gelebilir.
Başı dertte.
Aa, olamaz. Bunu indirebileceğinden emin misin?
Beni asla hafife alma Marty. Bunu biliyorsun.
Brick, silahın tutukluk yaptı. Brick, gazını harcama dostum.
Break!
Oh.
Çok fazlalar.
Bunlar fazla lavlı, fazla lantula. Gidin buradan.
Brick, yapma dostum.
Gidin.
Hayır.
Gitmeliyiz CJ.
Gidin.
Hayır.
Bitirelim bu işi.